Göktuğ beni şu an bırakmıyor. Tatlı mı bu? Tatlı.
Onları ayrı poşete koyalım da şey malzemeler var ya şurada daha aldı.
Göktuğ gel. Arkadaşlar şey, ben dışarı çıkacaktım.
Şunda ne var? Onda bir şey yok.
Emir de şu an e, Eslem'in arkadaşı da işte Emir'le beraber video çekiyorlarmış.
Koyalım mı? Aa, onu da koyalım mı?
Yok daha ne. Şimdi onun videolarına bakacağım arkadaşlar. Nasıl bir şey çekecekler.
Bak bant burada.
Bakacağım.
Ama ben malzemeleri
Ben e, anca çekmeyi öğrendim. Aa.
Koydum.
Arkadaşlarım bu varmış.
Ne? Arkadaşlar ayıcı olmuş. Gitti. Bak şimdi.
Arkadaşlarım.
Hadi otursun bu da buraya. Arkadaşlar bak bak bak.
Arkadaşlarım.
Hadi.
Arkadaşlarım. Arkadaşlarım.
Arkadaşlar artık ikimizin kanalı olacak. Kardeşim Mert de olacak yani. İki tane video çekiyoruz. Aa, iki tane video dedim arkadaşlar. Çok video çekeceğiz. Ee, akşam ee, on ikide çekeceğiz. Akşam on ikide galiba. Orada çekerim akşam on ikide. Bilmiyorum şimdi. Geçti. Arkadaşlar uzun video çekmek istemiyorum çünkü Emir'lerin videosuna bakmak istiyorum. Geçti gel gel. Şu an arkadaşlar burada bantlar falan var. Ayıcık baba. Eskiden benim hayalim ayıcıkla geçti. Sarılıyordum uyuyordum ya.
O koku gider mi acaba Pınar?
Neyse arkadaşlar videomuz bu kadardı. Şu an şimdi e, şey Eslem'in arkadaşının videosuna bakacağım.
Rutubet kokuyor. Ha, silinecek ama. Şey diyorlar ya zaten.
Sizleri çok seviyorum. Bye bye bye.